Dur. Oğlum beni takla attıracaksın lan. Lan beni takla attıracaksın lan. Mamba. Mamba dur kızım dur. Aferin. Arkadaşlar Mamba ile yine oradan geçme, buradan geçeceğiz. Şöyle güzel pozlar yakalayayım sizlere. Ee, yukarı çıkalım. Ee, şey yapacağım, açacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Ya ormanda bile zincirle gel. Mermi. Gel. Var ya arkadaşlar, mambanın lan düşüyorum. Hadi yürü. Mambanın ee, erkek versiyonunu düşünemiyorum. Oradan dur. Dur şimdi. Oradan nasıl geçeceğiz biliyor musun? Dur. Bir dakika. Bir dakika dur. Ah. Ulan öleceğiz be. Gel. Gel kızım. Dur şu zinciri şuradan atlattır. Ya böyle olaylar yaşayınca ben sinir oluyorum işte arkadaşlar. Deli oluyorum ya. Vallahi deli oluyorum ya. Ya çektiğimiz çileye bak ya. Neyse sakin olmam lazım. Abi hafta sonu kimse kusura bakmasın, çevredeki herkes köpeğine bağlayacak bu saatten sonra. Benim yapabileceğim bir şey yok. Ben ormanda da köpeklerimi serbest gezemiyorsam kusura bakmayın da ben de sinirlenirim. Ben de insanım yani. Benim de sinir katsayım var. Ben de sinirlenirim, kusura bakmayın. otuz senedir ben buradayım. Yani yirmi dokuz senedir ben buradayım. Kimse kusura bakmasın. Heh. Ormanda da ben köpeklerimi ee, zincirle gezdiremeyeceğim. Kimse kusura bakmasın yani. Hadi kızım gel. Gel. Gel bu tarafa gel. Kimse kusura bakmasın. Köpektir bu. Saldırır, dövüşür, ayırırız. Biri dövüşür, iki dövüşür, üçüncü de bunu görünce kaçarlar zaten. Ha bu zaten öyle çok dik duran, mücadele eden, yani böyle güçlü köpeklere direkt gidip dalmıyor. Yarın dalar mı? Dalar. Dalarsa da dediğim gibi hafta sonu akşam saat beşten sonra, yani bir şekilde ayarlarız. Ha. Akşam saat beşten sonra bir şekilde ayarlarız. Ee, hafta sonu ayarlarız.
Biz dışarıdayken siz içeride olursunuz. Öyle değil mi mamacık? Gel. Biz dışarıdayken siz içeride olursunuz. Yani adam hamile köpeğimi boğdu. E abi hamile köpeğini boğdu da sen çiftliğini bir tel avlu çevir bakalım. Hamile köpeğini bir koruma altına al bakalım. Burası orman. Çakalı var, kurdu var, mambası var. Anladın mı? Şimdi senin bekçi köpeğini boğdu. Onun hamile köpeğini boğdu. E bu çobanın çobandaki köpeklerini boğdu. E kusura bakmayın da kardeşim biz de geziyoruz yani. Ben burada hayvanlar sürekli boğuşsun diye uğraşmıyorum. Ormanda gezdirirken köpekler havlıyor. E bunlar da koşuyor gidiyor yani. Havlayan köpeğe de koşuyorlar. Bunlar da köpek sonuçta değil mi? Bunların da içgüdüsü var. Bunlar da içgüdüyle hareket ediyor. Kusura bakmasınlar. Yani bunlar da bunlara zaten gücü yetseler e bunlar bakın arkadaşlar. Kobra tek başına gitti. beş altı tane köpek var. Helal olsun lan sana. Gel kızım. Gel. Sana helal olsun lan. Aferin gel. Kobrayı biz eleştiriyoruz ama kobra kaçanı kovalamıyor arkadaşlar. Ama kendi de aslan gibi dik duruşunu yapıyor yani. Şimdi o tarafa gittik yine. Aa bak çam ağacı çıkmış. Ee, Allah razı olsun, birisi yemek bırakıyor köpeklere. Köpekler de bayağı fazla. Normalde o taraftan gidecektim. Şimdi onlar da agresif. Dedim hiç o tarafa girmeyelim. Ee, mambanın zincirini çözecektim. İyi ki çözmemişim. Mambanın zincirini çözecektim. İyi ki çözmemişim. Şimdi orada besleme yapıyor birisi. Ya koskoca ülkede böyle insanlar kendi çabasıyla hayvanların e, sağlığını düşünüp hayvanları beslemeye çalışıyor. Yani e, ne bileyim şu hayvanlara bir barınaktı, bir besleme yapamıyor muyuz abi biz? Şaka mısınız ya? Gerçekten yani biz yapamıyor muyuz onu? Yani onu sağlayamıyoruz ya. elli tane otuz tane hayvan var neyse. Ya bir barınak yapılamıyor mu ya? Heh. Yani barınaktakilerin de gerçi halleri içler acısı. Bilmiyorum, çok garip geliyor bana. Çok böyle e, yanlış şeylere para harcanıyor ülkede.
Oğlum beni düşüreceğiniz yuvarlan-, yuvarlanacağız lan bayağı. Bu lastik ne ya? Sapasağlam lastik ha. Of, şimdi böyle gideceğiz. O taraftan gitmedik. Bu taraftan geldik. Şu tarafa geçiş yapabilsem mambayı salacağım. Ama mambayı salamıyorum. Dur kızım dur. Dur. Mamba dur. Bak beni düşüreceksin. Dur. Dur dediğim zaman dur. Tamam sen de haklısın biliyoruz. Ormandayız. Sen beni zincirle gezdiriyorsun diyorsun. Abi ormandayız. Gidiyorsun. Yavrulara salça oluyorsun. Köpeklere salça oluyorsun. Ya o yüzden arkadaşlar ben mesela e, huy olarak kobranın huyunu daha daha çok beğeniyorum bu konuda. Ya tamam okey. Ee, yani Mamba dağda beş yüz koyunun başında olsaydı performansı daha iyi, daha güzel. Kaçanı kovalıyor. Kurt, kurdu da kovalar. Kurdu tek yakalasın çöker, boğar. Yani benim gördüğüm bu. Bazı arkadaşlar diyor ya öyle kurt boğmak kolay değil. Bak ben kurdu boğar e, dan kastım şöyle. Kurdu zaten e, yıkması başka bir şey. Teke tek de bir köpek çok çok zor yıkar kurdu. Yani aşırı zor yıkar. Ama eğer kurt kaçarsa mamba kovalar. Yakalarsa saldırır. Ama tabii şu anda veyahut da ileride tek başına bir kurtla mücadele edecek kapasite öyle kolay olmuyor. Ama kesinlikle böyle sürüde olmuş olsaydı arkadaşlar e, kurdu kovalardı. Yani kurtçulluk, böyle kurdun izini sürer. Kurdu kovalar. Tilki falan böyle denk getirsin tutar, boğar. Yani böyle Mamba'da o potansiyeli görüyorum ben. Sizince, sizin de düşünceleriniz nedir? Belirtin. Yani çünkü Mamba'da şöyle bir şey var. Ne kaçıyorsa kaçsın önünde kovalayacak bir potansiyel var Mamba'da. Çünkü kaçan köpekleri falan direkt koşuyor, e, dalıyor yani arkadan. Hiç şansı yok yani köpeğin. Yani köpek diş atıyor falan. Bir şekilde bazıları kurtuluyor, bazıları kurtulamıyor. Ben müdahale ediyorum. Ama Kobra'da mesela o yok. Kobra'da o yok arkadaşlar. Yani kaçanı kovalayayım, çökeyim işte. Mamba'da o gaddarlık var. Biz nereden gireceğiz ya? Kaldık burada. Buradan çıkalım gel. Mamba'da o gaddarlık var. Değil mi kızım? Gel. Biliyorum, biliyorum bana kızıyorsun ama şu aşağı inelim. Şu yosunların güzelliğine bakın ya. Şunların. Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Mamba'da o potansiyeli görüyorum ben. Değil mi kızım? Şöyle çık da bir görsünler seni ya. Dağlar kızı. Dağlar kızı. Ha kızım. Kurtçul musun sen ha? Hey maşallah benim kızıma be. Çok güzel bir fotoğraf oldu be. Kapak fotoğrafımız. Lan düşüyor. Dur. Ya gitme işte ya. Gitme işte ya. Gitme işte ya. Ya dakika bir gol bil, nereye gidiyorsun ya? Of. Gel buraya. Nereden gidiyorsunuz hemen ya? Koştur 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 koştur. Hani Mamba nerede? Mamba? Mamba. Yukarı mı çıktı o manyak? Yağmur yiyor arkadaşlar. Yağmur yağsın, her taraftan su. Göller, barajlar dolsun. Gel. Gel kızım, gel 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 gel. Gel. Aferin. Yavaş abi, yavaş ya. Dur ya, dur ya. Nereye gidiyorsun ya? Ya dur ya. E arkadaş be. Ay arkadaş be. Ya kafayı yersiniz. Bak kafayı yersiniz. Bak bak neredeler bak. Bak neredeler bak. Abi siz manyak mısınız ya? Gözünüzü seveyim, siz neredesiniz ya? Of. Of. Gel eşek sıpası gel. Oğlum var ya. Tam eşeksiniz ya. Dillere bak, dillere, dillere, dillere. Eşek. Bak köpek sesine doğru gidiyorlar ya. Oğlum. Aşağıda köpek, yine aşağıda da köpek besleme alanı var muhtemelen. O bizim gittiğimiz yerlerde piknik yapma yeri vardı ya arkadaşlar. Şuralarda. Of of. Göle geldik. Bakalım göle girecekler mi? Hava çok soğuk. Ama çok çamurlular. Girseler de şöyle bir şey yapsak. Bakalım girecekler mi? Kafayı yersin ya. Gel.
Gel. Gel buraya haydi. Haydi gel. Mambayı görüyorsunuz mu? Dili dışarıda Venom gibi geziyorsun ortalıkta ya. Harbi söylüyorum Venom. Gel. Köpek kuyruğu dikti. <laughs> Ulan mamba var ya. Tek başına bir ordu ya. Tek başına bir ordu ya. Ya bir de şöyle Karong'u ben şey yapmıyorum arkadaşlar. Bazen çıkarmıyorum ki. Kobra ile Mamba'nın ee, böyle takım çalışması birazcık gelişsin. Birbirlerini kollamayı öğrensinler diye. Çünkü Karong olduğunda Kobra çok yanaşmıyor mevzulara. Evet, videoyu sonlandırıyorum. Part iki olarak devam edeceğiz. Abone olan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet. Görüşmek üzere.